Merhabalar, Levi karakter analizine hoş geldiniz. Levi tank bir savaşçı karakter. Yeteneği yeşil alandayken menzilindeki karakterlere hasar verir ve rakiplerin hasarlarının toplamı kadar geri hasar alır. Bu yüzden yeteneğini kullanırken çok dikkatli olmanız lazım. Mesela canı düşük, hasarı yüksek ve tek duran karakterlere yeşil alanda değil de normal alanda vurmanız daha faydalı olacaktır. Çünkü yeşil alandayken saldırı yapsanız bile zaten geri hasar alıyorsunuz. Bu sayede mananızı daha farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Yeteneğini ise bir arada duran ve hasarı düşük karakterler üzerinde kullanmak çok daha faydalı olacaktır. Yani taktik toplu olarak verdiğimiz hasardan daha az hasar almak. İlla saldırı olarak değil, oldukça yüksek can değeriyle tank özelliğini kullanmak, alanı kapatmak ve gerektiğinde saldırı yapmak için de yani savunma ağırlıklı da kullanabilirsiniz. İyi oyunlar.